Çin, dağlık arazilerde nehir taşımacılığını devrim niteliğinde bir mühendislik harikasıyla yeniden şekillendirerek, gemilerin adeta dağların üzerinden yolculuk yapmasını mümkün kılan çılgın bir projeyi hayata geçirdi. Gelin bu çılgın projeyi yakından inceleyelim. Çin'deki Üç Boğaz Barajı'nda bulunan gemi asansörü, dünyanın en büyük gemi asansörlerinden biri. Oldukça büyük ve iddialı bir proje olan Goupitan gemi asansörü bu alandaki sınırları zorlamaya devam ediyor. Dünyanın en büyük gemi asansörü unvanına sahip olan Goupitan, 50 bin tona kadar ağırlığa sahip gemileri tam 199 metre yukarı kaldırabiliyor. Bu yükseklik tipik bir 60 katlı bina ile eşdeğer. Bu olağanüstü kapasite, Çin'in engebeli iç kesimlerinde nehir taşımacılığının sorunsuz bir şekilde devam etmesi açısından kritik bir rol oynuyor. Goupitan gemi asansörü, devasa kaldırma gücü sayesinde Wu Nehri'ni daha geniş ekonomik ağlara bağlamada kritik bir rol oynuyor. Bu sistem tek bir asansörden değil, birbirine bağlı 3 ayrı asansörden oluşuyor ve gemilerin farklı yükseklik seviyelerinde sorunsuz bir şekilde taşınmasını sağlıyor. Birinci dikey tekne asansörü, aşağı akıştaki su seviyesine bağlı olarak 72 ile 79 metre arasında değişen yükseklikte hareket edebilen değişken yükseklikli bir asansör. İkinci dikey tekne asansörü, 127 metre yüksekliğiyle dünyanın en büyük tekne asansörü unvanına sahip sabit yükseklikte bir sistem. Yukarı akış dikey tekne asansörü, rezervuar su seviyesine bağlı olarak 47 metreye kadar değişken iniş yüksekliğine sahip bir asansör. Goupitan sistemi yalnızca güçlü değil, aynı zamanda olağanüstü bir hızla çalışacak şekilde tasarlandı. Her bir asansör 1800 ton ağırlığındaki gemileri kaldırabiliyor ve dakikada yaklaşık 8 metre yükseltebiliyor. Bu, 500 tonluk bir geminin yalnızca 10 dakika içinde yukarı taşınabileceği anlamına geliyor. Goupitan, gemi asansörünü gerçekten eşsiz kılan şey ise 2,3 kilometre uzunluğundaki yükseltilmiş su kemerleri ve tüneller ağı. Yer seviyesinden 100 metre yüksekte asılı duran bu mühendislik harikası kanal sistemi, gemilerin adeta dağların üzerinde süzülmesini sağlıyor. Havada asılı duran su yollarından geçen gemiler manzaranın üzerinde ilerleyerek gerçeküstü bir sahne yaratıyor. İşte bu özgün özellik Goupitan gemi asansörünü dünya çapında ilgi odağı haline getirdi. Gemilerin bir üst geçitte yürüyormuş gibi göründüğü fotoğraflar ve videolar kısa sürede viral hale gelerek milyonlarca insanın ilgisini çekti. Goupitan gemi asansörünün inşası ise 2021 yılında tamamlanan büyük bir projedir ve yaklaşık 7 milyon 775 bin yuanlık bir maliyetle hayata geçirilmiştir.
Çin, bu yatırımla yalnızca işlevsel bir asansör inşa etmekle kalmamış, aynı zamanda imkansızı başarmış ve ülkenin en dağlık bölgelerinden birinde nehir taşımacılığının önündeki büyük bir engeli mühendislik ve yaratıcılığıyla aşmıştır. Bu başarı büyü gibi görünse de aslında mühendislik harikası sayesinde mümkün olmuştur. Goupitan gibi devasa mühendislik projelerinde ise enerji tüketimi ve verimlilik her zaman kritik meselelerdendir. Gemi asansörlerinin çalışması sırasında kullanılan elektrik motorları ve diğer mekanik bileşenler muazzam bir güç gerektirir. Ancak bu sistemler yalnızca yüksek enerji tüketimiyle değil, aynı zamanda olağanüstü enerji verimliliği ile de dikkat çeker. Karşı ağırlık sistemleri, asansörlerin denge sağlamasına yardımcı olarak gereksiz enerji israfını engeller. Bu sayede yalnızca hareket için gerekli olan enerji harcanır ve motorların yükü önemli ölçüde azalır. Ayrıca modern gemi asansörleri geri kazanımlı enerji sistemleri kullanarak frenleme sırasında ortaya çıkan enerjiyi yeniden sisteme kazandırır. Bu özellik, dev makinelerin sadece büyük güç üretmekle kalmayıp, aynı zamanda bu gücü son derece verimli bir şekilde yönetmesini sağlar. Goupitan gemi asansörünün bu etkileyici enerji yönetimi, karşı ağırlık mekanizmalarının verimli tasarımı ile mümkün hale gelir. Bu mekanizmalar, asansörün kaldırma gücünü dengeleyerek enerji tüketimini optimize eder ve sistemin genel verimliliğini artırır. Devasa gemilerin kaldırılmasının anahtarı olan ise karşı ağırlık sistemi adı verilen bir teknolojik harikadır. Tıpkı bir binadaki asansör gibi, gemi asansörü de taşıdığı ağırlığı devasa karşı ağırlıklarla dengeler. Gemi, suyla dolu odaya girdiğinde odanın toplam ağırlığı ister sadece su, ister gemi ve su birlikte olsun, her zaman sabit kalır. Bu dengeyi sağlayan ve indirmeyi ya da kaldırmayı kolaylaştıran temel ilke Arşimet prensibidir. Büyük elektrik motorları ve dişli kutuları sürtünmenin üstesinden gelmek ve hareketi sağlamak için gereken itme gücünü üretir. Örneğin 3 boğaz Barajı gemi asansörü, her biri 320 kW güç üreten 4 motor kullanır ve toplamda 1280 kW güç üretir. Bu, gökdelen gibi büyük bir yapıyı kaldırmak için gerekli olan türden bir güçtür. Gemi taşıyan oda, çelik halatlar ve devasa makaralar aracılığıyla karşı ağırlıklara bağlanır. 3 Boğaz Barajı'ndaki sistemde her biri 460 ton yük taşıyabilen 256 halat bulunur. Bu halatlar normal bir asansörde gördüğünüz kablolara benzer. Ancak çok daha büyük ve güçlüdür. Halatlar sayesinde gemi taşıyan oda sorunsuz bir şekilde yukarı ve aşağı hareket eder. Tüm bu karmaşık sistemlerin sorunsuz çalışmasını sağlamak ve gemilerin doğru konumda olmasını temin etmek içinse gemi asansörleri gelişmiş bilgisayar sistemleri kullanır. Bu sistemler, su seviyelerinde veya rüzgar koşullarında meydana gelen değişikliklere rağmen asansörün doğru hızda hareket etmesini, doğru yerde durmasını ve her zaman dengede kalmasını sağlar. Yani her küçük ayrıntı bilgisayarlar tarafından titizlikle yönetilir.
Çin'in geliştirdiği bu devasa mühendislik projeleri yalnızca taşımacılığı daha verimli hale getirmekle kalmıyor, aynı zamanda nehirlerin ekonomik potansiyelini de maksimize ediyor. Aynı zamanda Goupitan gemi asansörü, mühendislik mükemmeliyeti ve enerji verimliliği açısından dünya çapında bir örnek teşkil etmektedir. Bu proje sadece taşımacılığın sınırlarını zorlamakla kalmamış, aynı zamanda sürdürülebilir ve verimli bir enerji yönetimi ile gelecekteki büyük mühendislik projelerine ilham vermektedir. Peki siz bu çığır açan proje hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.